Yeşilırmak ve bölgesinin önemli geçim kaynağı olan çilekte yoğun hasat zamanı başladı.
Çilek diyarı Yeşilırmak'tayız sevgili izleyenler. Burayı ziyaret edenler köyün girişinden itibaren birçok farklı noktada çilek tarlalarıyla karşılaşabilirler. Yeşilırmak'ta çilek açık tarlalarda olduğu kadar askılar üzerinde seralarda da yetiştiriliyor.
Yaklaşık 40 çilek üreticisinin bulunduğu Yeşilırmak'ta bu yıl 280 dönüm civarı çilek ekimi yapıldı. Açık tarlalar ve tünellerin yanı sıra topraksız, kültürle seralarda yetiştirilen çileklerde büyük ilgi görüyor. Özellikle hafta sonları ülkenin her yerinden ziyaretçiler ağırlayan Yeşilırmak'ta yol kenarlarında kurulan standlarda çilek satışı yapılırken tarladan toplamak da mümkün olabiliyor. BRT'ye konuşan vatandaşlar çileği tarladan toplamanın daha güzel olduğunu belirttiler.
Doğal bir iştir. Yani çileği hem biz hem çocuklar severiz. Ama şimdi marketten almak başka bir hikayedir. Gelip burada doğada toplamak başka bir şeydir. Bizde biraz da nostalji canlandırır. Biz köy çocuğuyuz geçmişten beri. Bu işleri tarladan toplardık ama geldiğimiz şeyde artık modernleşti. Ya dünya, biz de şehirleştik artık. O olanağı yıllardır bulamadık.
Pandemi nedeniyle iki dönemdir tarladan ürün satışı yapılamaması üreticileri zor duruma sokarken bu sezondaysa girdi maliyetlerinin yüksekliği üreticinin belini büküyor.
Bu sezon çok ama çok kötü diyor. Ne bileyim, her şey çok pahalı, işçilik pahalı. Sağ olsun hükümet elektriğe, mazota, sigortaya öyle bir zam koydu ki kesinlikle bu çiftçi bu yükün altından kalkamayacak.
Girdi maliyetleri yükseldi.
Çok yükseldi. %300 her şeyde.
Hasata başladık. Biraz fiyatlar yüksek başladı. Maliyetler çok yüksek. Ekonomi şartlarında üretim zorlaştı.
Satışlar az, ürün pahalı, her şey pahalı. Gübresidir, işçiliğidir, her şey. Yani bu üreticinin sonu ne olacak, hali ne olacak? Eğer bu yayınlanırsa herkes duysun, yetkililer duysun.
Bu çileği insanlar yiyemiyor. Yani her şey pahalı. Bir de elektrik kesiliyor. Biz bunu buzlukta saklıyoruz. Soğuk hava deposunda. Erimek zorunda kalıyor.
Başka bir yere götürdüğünüz için.
Tabii başka bir yere biz bunları marketlere, büyük marketlere veriyoruz yani. Tam Magosa'dan gelip gidiyorum ben. Bunları büyük marketlere veriyoruz. Herkes haklı olarak şikayetçi oluyor bu defa.
Üreticiler çileğin en yoğun zamanı olmasına rağmen satışların geçmiş yıllara oranla az olduğunu belirtiyor.
Çilek fiyatları her zaman olduğundan her sene oldu. 10 senenin fiyatı 10 sene önce fiyat neyseydi bu sene gene aynıdır.
Eski senelere göre biraz azalma var.
Beklentileriniz nelerdir peki üreticiler olarak?
Biraz hükümetten biraz daha yardım, maliyetleri düşürülmesi, mazot fiyatları çok yüksek. Üreticilere daha düşükten yakıt alabilme şansı vermesi.
Güzel, yani verimi de güzel ama maalesef insanlarda geçim sıkıntısıdır nedir? Yani çok rağbet yoktur bu sene şeyde. Diğer yıllar daha çok rağbet vardı. Şimdi o kadar rağbet yoktur.
Pandemi sürecinde de bir sıkıntı yaşamıştınız.
Pandemi, evet, 2 yıl bir sıkıntımız olmuştu orada da. Geçen yıl iyi gitti. Yani şey olmasına rağmen çok güzel gittiydi. Bu yıl daha başlamadı. Zaten çilek sezonu da bitiyor. Bilmiyorum artık ne zaman başlar ama mazotun pahalı olması, şeylerin yüksek, her şeye zam gelmesi herkesi çok etkiledi yani.